Şimdi benim rahmetli babam biraz karizmaydı, aşırı derecede sikici bir insandı, tamam mı? Hani benim yakışıklılığımın belki 25 katı bir yakışıklı adamdı gençlik fotoğraflarına baktığın zaman. Hani adamı özenmemek elde değil. Tabii bu adam bir de huvardarlıkları çok meşhurdu eskiden. Huvarda bir adamdı. O zamanlar bizde Tahtaköprü hattı var. Bizim rahmetli de burada çalışıyor. Eskiden gençlik yıllarında, benim yaşlarımda. Neyse annemgil de Bastırık'ta oturuyor. Köyde ailesi. Babamgil de çarşıda oturuyor falan, böyle git gel falan derken babam eve geliyor, tamam mı? Diyor ki anneme. Hanım diyor, ne yapıyorsun diyor, iyiyim diyor. Ya sen diyor gel babangile götüreyim diyor. Sen babangile bayağıdır gitmen özlemişsindir diyor. Annem de seviniyor, ilk başta aklına hiçbir şey gelmiyor. Diyor gerçekten götüreceğim mi diyor. Bayram değil seyran değil diyor. Götür. Bizim rahmetli minibüse bindiriyor dolmuşçuluk yaparken annemi köye bırakıyor. Buradan aşağı geliyor. Tabii şimdi annem de çok tilki bir kadın. Ulan diyor bayram değil seyran değil. Bu Fazlı beni niye köye getirdi? Bu işte bir gariplik var diyor. Tabii annem dedeme diyor ki beni aşağı indir aşağı. Dedem diyor kızım etme eyleme, gecenin bu yarısı nasıl gideceğiz? Beni indir baba diyor. Beni indirmezsen diyor ben yürüyerek giderim diyor. Ben diyor eve gideceğim diyor. Beni götür. Abilerimi bırak, ablamla abimi. Bunlar dedemle beraber katırı arabaya koşuyorlar. Aşağı iniyorlar. Ulan babam evde işi pişiriyor adam. Neyse annem diyor ki baba diyor sen burada dur diyor. Ben eve varıp geleyim diyor. Bir şey unuttum onu alıp geleceğim diyor. Annem evin penceresinden bir bakıyor. Bizim rahmetli koca annemin iki tane horozu kesmiş, kızartmış. Kadının elinde bir sigara. Rahmetlinin önünde tavuk Erol Taş gibi kemiriyor şöyle, tamam mı? Kadın da işi pişirmiş. Annem tam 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 kapıyı çalmış. Buradan gerisini babamdan anlatalım. Babam rahmetli diyor ki kapı tak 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 çaldı diyor. Lan kim dedim diyor kendi kendime. Diyor Elif'in de geleceği yani aklıma kesmez diyor. Kapıyı bir açtım diyor. Anan diyor gözleri yalağından çıktı diyor. Gözleri yalağından çıktı mı o halini görürsen oğlum diyor. Evi terk et diyor. Başörtü kafadan bir fırladı diyor. Gözleri bir yalağından çıktı diyor. Demek öyle dedi diyor. Mutfağa koştu diyor. Elinde bir bıçak. Dostum camdan, ben kapıdan dışarıya kaçtık diyor. Bir o yana koştu, bir bu yana koştu bıçakla bizi saatlerce aradı diyor. Bulsa lime lime doğuracak diyor. Sonra annem babasının yanına geliyor. Ağlıyor. Beni köye götür diyor. Geri köye geliyor. 3-4 gün sonra babam geliyor. Ve dedem diyor ki Fazlı diyor kız vermem diyor. Babam da arsız. Jandarmaya <laughs> gidiyor direkt. Diyor ki benim diyor avradımı alıkoydular vermiyorlar. Jandarmayla gidiyor. Annemi geri getiriyor. Babam da böyle manyak bir psikopat. Yani biz böyle bir ailede yetişiyorum. Yani benden düzgün şeyler konuşmamı beklemeyin yani. Hayatım böyle yani, ne yapayım yani. Gerçekleri değiştiremem ki. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.